Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Türkiye Kamusen, Türk Ocakları, Türkav İl Başkanlarım, Sayın Aydın Ülkü Ocakları İl Başkanım, Sayın Ortaca Belediye Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları'nın kıymetli ilçe başkanları, değerli basın mensupları, geleceğimizin teminatı genç kardeşlerim, bozkurtlar, Asenalar, değerli misafirler. Muğla Ülkü Ocakları olarak düzenlemiş olduğumuz toplu sünnet şölenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize talihin hududu ne olursa olsun en evvel, her şeyden evvel Türkiye'nin istiklaline, temeli benliğine, milli geleneklerine düşman olan unsurlar ile mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir uyarısı ülkü ocaklarını doğrudan doğruya bu konuya vazifeli kılmıştır. Türk milletinin asil evlatları her yönüyle kim olduğunu bilmeli, kültürünü tanımalı, tarihini anlamalı ve geleceğini bu yönde planlamalıdır. Bu bağlamda ülkü ocakları olarak çocuklarımıza ve gençliğimize yönelik olarak Cumhuriyetimizin, Cumhuriyetimizin emanetçisi çocuklarımız için Nutuk, Kutadgu Bilig, Dede Korkut, Bilge Türk, Dönence ve Ülkü Ocakları dergisi gibi çok kıymetli eserleri yayın hayatına sunmuş bulunmaktayız. Bunun yanı sıra Ülkü Ocakları çatısı altında çevrecilikten geleceğe, teknolojiden edebiyattan sanata, kültürel faaliyetlerden sportif faaliyetlere kadar birçok alanda bireysel ve toplumsal imzalara, projelere imza atılmaktadır. Bu manada kutlu ocağımız çocuklarımıza, ailelerimize, milletimize ve devletimize olan karşılıksız sevgi ve sadakat bağını kaybetmeden her alanda hizmetkar olmaya devam edecektir. Bugün burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan başlayarak yüce dinimiz İslam'ın mirası ve Peygamber Efendimizin de ümmetine, yani bizlere emanet olarak kabul ettiğimiz sünnet geleneğini ifa etmek üzere bulunmuş bulunmaktayız. Dini bir vazifenin yanında kültürel olarak da sünnet geleneğini yaşatmak, aynı zamanda birlik, beraberlik, yardımlaşma ve hoşgörü iklimini ayakta tutmak demektir. Manevi duygularımızı perçinleyen ve bizlerin gözünde evlatlarımızın ne kadar değerli olduklarını onlara hissettiren bu anlamlı günümde buluşmanın heyecanını hep birlikte yaşamaktayız. Çocuklarımızın ve onları yetiştirecek olan güzide anne ve babalarımızın mutluluklarına ortak olmak, daha coşkulu bir şekilde bu saadeti paylaşmak Muğla Ülkü Ocakları adına bizlere tarifsiz sevinçler vermektedir.
Kıymetli misafirlerimiz, dünya milletlerinin en şerefli bir ailesi olarak Türk milleti mevcudiyetini, istiklalini ve yüksek medeniyet değerlerini her yeni kuşakla beraber çağlar ötesine ulaştırmaya mecbur ve bu minvalde muktedirdir. Bu bakımdan kıymetlerin en yükseğine layık olan Yüce Türk milletinin minik evlatları için millet ve devlet hayatımız içerisinde yetişkin bireyler ve aileler olarak üzerimize ağır sorumluluklar düşmektedir. Minik evlatlarımızın kendilerine bilmeye başladıkları yaşlardan itibaren aileleri ve sosyal çevreleri ile olan bağları, iletişimleri ve yaşayacakları çağa uyum sağlama süreçleri ileride nasıl bireyler olacaklarının temelini oluşturmaktadır. Elbette çocuklarımızın bu gelişim ve değişimleri doğrudan doğruya devlet ve millet hayatımızı olumlu ya da olumsuz etkileyecek yegane kaynağı temsil etmektedir. Merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in ifade ettiği gibi Türk milletinin yenilmez zinde hayat gücü, Türk milletinin teminatı ve istikbali gençliktedir. Öyleyse bu kaynağın hayat menbaımız olduğu bilinciyle hareket etmeli ve üzerimize düşen vazifelerimizi her ne pahasına olsun yerine getirmeliyiz. Bir çocuğumuzun gözyaşıyla ağlamayı, derdiyle dertlenmeyi, tebessümüyle gülmeyi yetişkin bireyler olarak hayatlarımızın merkezine almalıyız. Muğla Ülkü Ocakları olarak tam da bu noktayı nazardan hareketle buradaki genç kardeşlerimizin tebessümü için seferber olduk. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da ailelerinin birer parçası olduğumuzu kendilerine ifade etmek istedik. Sayın Genel Başkanımız Sinan Ateş Beyefendi'nin şu ifadeleriyle konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Ülkü ocaklarımızda Türk milletinin beklediği gençlerin yetişmesi için çaba harcıyoruz. Ruhen, fiziken, aklen, ilmen, nezaket açısından toplumda kabul gören bir rol model tercihimiz var. Gençlerimizi bir ideal, bir düş, bir hayal ile tanıştırmak istiyoruz. Türk tarihinin ve milletinin bugüne kadar taşıdığı sosyo-kültürel gerçekleri benimsemiş, İslamiyet'in yüksek ahlakıyla ahlaklanmış, Türklük şuuruna yirmi birinci yüzyıl perspektifiyle sahip olan bir gençlik tasavvurumuz var. Düşünen, sorgulayan, okuyan, araştıran ve nihayetinde ortaya bir sonuç ve eser çıkarabilen gençlerin yetişmesi için mücadele ediyoruz. Konuşmama son vermeden önce Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getiren ve bizlerin buluş, burada buluşmasına sebep olan geleceğimizin teminatı kardeşlerimize ve kıymetli ailelerine hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Cenab-ı Allah'tan hepsine güzel bir gelecek niyaz ediyorum. Yarınınız bugününüzden daha mutlu ve daha başarılı olsun. Her birinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.